Devre kuracağım. Ben şunu yapacağım. Sıfırdan. Şuraya koyayım. Kamerayı da kapatalım. Oturdum. Yapalım. Şu yarısı da değiştireyim mi? Evet, hastamız burada. Sökelim. Aha. Zor. Bayağı zor. Yanımda pil yok. Yanımda pil yok. Ben ne yapacağım? Aman sonunda aramaya çıkarım. Şu yere koyayım kabloları. Bayağı sertler. Toplu olunca ot yoluyormuş gibi zor oluyor. Ah. Şükür. Dirençlerimizi şuraya koyalım. Ama güzel konsept. Tost makinesiyle çekiliyor gibi oluyor ama biraz daha netler. Şu özel dirençlerimi buraya koyayım. Evet, transistör ordusu. Lan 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 lan. Velet kanalına döndük. Eski videolarda kullanmıştım. Ve başlayalım. Şunları da sökeyim transistörlerimi. Öncelikle şey kapısı yapacaksınız. Bağdaş kuruyor. Ben ilk önce şunları halletmek istiyorum. Artı. Ha. Artı.
Doğru yere taktım mı? Biraz görerek yapmam gerekiyor. Ya video çok kalitesiz gözüküyor ama başladık, yapacağız. Biraz da konuşacağım yani, normalde de yapacağım artık, söktüm. İş işten geçti. Elleri sökmeme gerek yok. Oha, ledler bile gözükmüyor ya. Bu kalite ne? Tövbeler tövbesi. Taktım. Sanırım daha güzel oluyor video ya. Kamburum çıkacak. Taktım. Şimdi transistörlerimizi dizelim. Bir zoom yapalım. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? <laughs> Tostçero. Bu bir transistör. 3 bacağı vardır. Birisi emitter, birisi kolektör, birisi de base. Tutamıyorum ki. Ha, bu. Kolektör, base artı ise kolektör emitter akım olur. Ve bunları birleştirerek de <clears throat> ya ben de bilgisayar uzağım, sesim çok az geliyordu. Lojik kapılar oluşturabiliriz. Şöyle diziyorum. Uzun sürecek biraz. Hatta şuna 3 tane takayım. Ha, biraz netliyor şükür. Belim ağrıdı. Nasıl gerisi kolay ya. Zor kısmını hallettik. <laughs> Kendimi kandırmaya çalışıyorum. Onlara gerek yok. Sinyal arttırıcı olarak kullandım. Şimdi Ben şöyle geçeyim, yok o zaman da olmuyor. Dirençleri takalım. Şöyle alayım. Ha, o kısım gözükmüyor. Bunlar 10K'lık dirençlerdir. Bunlar da 4.7K'lık. Kameranın dibine sokayım. Efsane oldu. Base'leri teker teker takacağız. Ne yapabilirim ki? Ha, sıkılmamak için bir şey söyleyeyim diyor. Çok saçma oldu. Artık düzenli video çekmeye başlayacağım da bir zamandan sonra konu bitiyor. Hani içerik kanalı da değil. O şey tepki kanalı da değilim ki ben. Şey yapayım, bir video açayım izleyeyim. Günlük yaptığım bir şey. Gayet kolay olurdu. Son zamanlar bayağı ıslık çalıyor. Bunu da taktık. Emitterler going to eksi. Şurası emitter oluyor. Eksi. Buradan takmayacaktık ya. Benim vardı. Oo, kırtlattım. Şuradan takacaktık.
Ben artık bu devre kurma videosunu çekmeyeceğim böyle sıfırdan. Hadi Arduino ile yapılan şeyleri çekelim de. Yani bu da tövbeler tövbesi. Olmuyor zaten, bayağı da kalitesiz telefonun kamerası. Bu buna değiyor. Ben ne yapacağım şimdi? Aa. Şu bildirimi kapatayım. Among Us indirdim ama ne işe yarıyor hala çözemedim. Aba. Devam edelim. Ya videonun ortasında gelip pil arayacağım da. Ya ne pil araması ya? Burada vardı. Pil. Gösteremiyorum ki. Yaklaş. Ve %100 kabul etmeyecek çünkü ben buraya da çektim. Ya kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum şu anda. Yani direnç kırılıyordu. Evet. Şimdi en zor kısmına gerek. Teker teker yerleştireceğiz. Şunu buraya. Aa, işte oluştu. İlk defa başıma gelmiyor biliyorum ama şuraya koyayım. Gözükmüyor. Taktım. Ellerim gözüküyor mu? Yazsana şu kısım. Ne gözüküyor? He. Ne? Ondan sonra şöyle oluyor. Şuralardan sokayım ki. Heh.
Şöyle çekeyim. Biraz şöyle çekeyim telefon. Tam ortaya gelsin. Sağ sol yapınca ileri gidiyor. İleri yapınca da geri. Sağ. Ah. Böyle çok iyi. Ondan sonra hangi kablo vardı? Siyah taktık. Ha, mor kablo. Onun olduğu yere takıyoruz. Hop, bu tamam. İnşallah kaliteli gözükür ya. Ha, bakıyorum. İğrenç gözüküyor. Şunu da şuraya takalım. Şöyle takayım ki yer açılsın. Şu potlara bir şey yapacağız. Bir tane led patlattım bir daha patlatmamak için. Onu oraya koydum. Şimdi 4 tane kombinasyon var. Üçlü. Bir bu, bir de baş ve son kombinasyonları var. Tüm kombinasyonları yapmak gerekiyor. Çünkü tüm kombinasyonları yaparak devre kuracağım. Çünkü RGB led bu. Ha. Şu buraya mı? Evet. Taktım. Ben böyle Minecraft videoları çekiyordum. Buraya. İki tane kombinasyon kaldı. Dayan. Birinci kombinasyon üçü. İkinci kombinasyon bu ve bu. Şimdi sonla ortayı yapalım. Son ile orta. Ondan sonra başla orta. Bunu da buraya takak bari. Tekrar uğraşamam. Taktık.
Bittiğini anladı. Nasıl şurada bir tane boşluk çıkacak. Orada bitmiş demektir. Bazen bakıyorum gayet kolay geliyor. Base artı, ondan sonra emitter artı oluyor. Kolektör artı ise. Ondan sonra bir bakıyorum. Elektrik yani transistör şeyle çalışıyor bu. Neydi? Kuantum fiziğiyle çalışıyor. Ha, bakın. Şöyle bir kabloyu yanlış yere takmışım. Oba. Son kombinasyon. Ha bak. Bir tanesi yanlış yere taktıysam çok kötü. Baş ile orta. Bir şeyler yanlış geliyor bana ya şu anda. Bütün hepsi doluyormuş bu arada. Yani çünkü bayağı bir kablo arttı. Taktım. Son ledimi de taktım. Yani şurada güzel bir kablo şey oluştu. Tabi buradan gidenler. Ha. O kadar kablo var ki. Zor olduğunun kanıtı. Parmağımla hiç bana mısın demiyor. Beni takalım. Bakın şuradaki kablosu koptu. Bakın şu siyah kablo koptu. Ben de şuradan eksiye taktım. Şunu biraz çevireyim. Bakın eksiye şurada krokodil kabloyla, timsah kabloyla taktım. Onun ucunu da şöyle jumper kabloya taktım. Böyle kullanıyorum artık bile. Eksiyi taktım. Pinimi şöyle alayım. Ana ben bir şey unuttum. Neden? Bir şey olduğunu anladım ya.
Yok ya, şimdi takmıyor. <laughs> Şunların başını artıya götürecektik de. Eren bunu eksiye takmış mı ki? Ha, onlar için bunlar. Şu kolektörleri artıya takacaktık be. Takalım, sorun değil. Ben de diyorum neden fazla kablo arttı? Dur. Şu anda gözükmesi lazım. Sanki şu anda kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum ya. Ana. Taktım. Aa, sıkıldım. Saat kaç? Oha ya. 20 dakika olmuş, 30 dakika olmuş lan. Şunu tam takayım. Aklıma şu anda Urfalıyım Ezel'den geliyor. <laughs> Kendi içimde Urfalıyım Ezel'den söylüyorum. Heh. Oldu. Urfalıyım Ezel'den. Ya ben de sesim az geliyor. Videonu açarsanız. Şurada daha görün hale getireyim. Şekil olsun. Şimdi iki tane kablo kaldı. Şunu artıya takıyoruz. Taktık. Bunu da buraya. Bakayım bir parça arttı mı? Sadece bir tane kablo kaldı. Hayatı <laughs> sorguluyorum şu anda. Bakayım kontrolle. Hepsini takmışım. Çalışmazsa yandım.
Bu yarım yanıyor. Neden bilmiyorum. Şunu fullleyeyim. Az kısacağım çünkü şuradaki bir tane sarı led patlayabilir.
İyiyiz ya, sen ne yapıyorsun?
Şu patlayabilir bak.
Ne?
Evet. İstediğim gibi çalışıyor. Şimdi kombinasyonları deneyeceğim.
Evet.
Şu bütün hepsini basınca baştaki led
Nerede?
fulllemek mi gerekiyor? Yok çünkü
Saat kaçta aradığını ben söyleyemiyorum. Kaçta aradığını ben söyleyemiyorum.
çalışmıyor.
Bana baktım, kargo dahil 16 kilosu 100.800 lira.
Ya transistörler çalışmıyor, şaka gibi.
Evet. Kapıda kargo dahil kapıya getirdi. Hem kargoyu hem malzemeyi getirdi.
Topuğum acıdı.
Gazi Süleyman Paşa Mahallesi.
Hepsi bu kablo yüzünden ya. Bu kabloyu taksaydım.
Tamam.
Aa, nereye takacağım onu da göremiyorum ki.
Ne abi? Heh, tamam, Yeni Sanayi Mahallesi'nde biz alır motor olarak.
Allah.
Şey yaparım, tamam. Tamam, ne olsun.
Herhalde şurası ya.
Tamam, görüşürüz.
Abi şurası olabilir.
Tamam,
Onu eksiye takayım.
tamam.
Belki o yandım dediğim şey yüzünden oluyor ya. <laughs>
Tamam.
Dur bakayım.
Ne diyorsun?
Sen nereye gidiyorsun? Buraya, tamam. Sen nereye gidiyorsun? Buraya. Tamam, doğru. Sen nereye gidiyorsun? Buraya. Tamam.
Ha.
Sen nereye?
Sen Fatma'yı görüyor musun rüyanda hiç?
Evet, doğru yer.
Fatma'yı görüyor musun rüyanda? Fatma'yı diyorum, rüyanda görüyor musun? Ben geçen akşam gördüm.
Bak şu kabloyu çıkartayım, bir şey olacak.
Şeyde yeni
Ay.
sen yerini değiştir, yerini.
Ben bunu videodan sonra hallederim.
Geliyor mu şimdi? Geliyor mu şimdi? Yeni merdiven
Acaba senin yüzünden mi olmuyor?
Anneannem de aşağı iniyor ama merdivenlerden koşa koşa iniyor.
Direkt böyle takacağım.
Dur diyorum. Dur diyorum ya, yavaş ol. Şey yapma.
Bak korkuluklar da yapılıyor merdivenlerde, Allah korusun. Bir şey olur, bir şey olur. Çanakkale ha, Çanakkale.
Ve ben videoyu kapatacağım.
Aa, vallahi yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne yaptın ya?
Ben bunu videonun sonra düzeltirim. Ya öldüm lan.